Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için sağlıklı yaşa T V nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yaz aylarında aşırı sıcak dönemler içinde güneşe maruz kalan deri güneşin etkisiyle zarar görmektedir. Güneş yanıklarını engellemek ve oluşumunu azaltmak için güneş kremi kullanımı sık olmalıdır. Güneş yanıkları oluşumunda ise belli tedavi yöntemleri uygulanmalıdır. Güneş yanıkları oluşumunun ardından soğuk su ile yıkanmak ve iyileşene kadar sık bir şekilde bu durumu gerçekleştirmek gerekir. Soğuk su ile duş alma sırasında suyun basıncı az olmalıdır. Bunun yanı sıra soğuk su ile yıkanan bez ile bastırmadan düzenli uygulama yapılabilir. Güneş yanıkları olan bedende kimyasal maddeler içeren ürünler kullanılmamalıdır. Çünkü kimyasal maddeler aşınmış deriye daha fazla zarar verebilir. Güneş yanıkları olan deri için en ideal olan soğuk su ile düzenli soğutulmasıdır. Güneş yanıklarına iyi gelen bitki özleri arasında papatya ve aloe vera içeren ürünler bulunmaktadır. Bu ürünler iltihap giderici özelliklere sahiptir. Bu nedenle yanıklar için hızlı bir iyileşme dönemi sağlamaktadır. Düzenli olarak kullanılması sonucu yanık bölgede iyileşmeler gözlemlenecektir. Güneş yanıkları yetişkinler ve çocuklar için kırk sekiz saat sürebilmektedir. Bu süreç ağrılı olabilir. Bu nedenle yanık oluşumundan sonra en yakın sürede geçmesi için tedavi uygulanmalıdır. Güneş yanıkları bitkisel ürünler ile hızlı bir iyileşme geçirebilir. Güneş yanıklarının belirtileri görülmesi halinde güneş yanıklarına günde üç defa olmak üzere nemlendirici ürünler kullanılmalıdır. Bu sayede deri kendini daha hızlı yenileyecek ve sağlıklı halini alacaktır. Nemlendirici ürünler ile soğuk su uygulaması evlerde güneş yanıklarını iyileştirmesini sağlayacaktır. Güneş yanıkları için kullanılan ve herkes tarafından bilinen ürünlerden bir tanesi yoğurttur. Yoğurt deriyi nemlendirecek ve rahatlatacak bir forma sahiptir. Halk arasında kullanılan bu ürün güneş yanıklarının evde tedavi edilmesi için oldukça uygundur. Sabah, öğlen ve akşam olmak üzere düzenli uygulanması deriyi yenileyecektir. Yoğurt kullanımları güneş yanıklarının geçmesi için iyi bir tercihtir. Yoğurdun kullanılmasının yanında diş macunu kullanımı da oldukça etkilidir. İçerisinde bulunan flor ile deriyi rahatlatıcı ve nemlendirici bir özelliğe sahiptir. Deriyi nemlendirecek ürünler güneş yanıkları için etkili bir tedavi yöntemidir.
Güneş yanıklarının tedavisinde kullanılacak ve deriyi nemlendirici özelliklere sahip olan bitkiler bulunmaktadır. Güneş yanıkları olan deri için kullanılabilecek bu ürünler etkisi ilk günden göstermekle birlikte iyileşmesi beş güne kadar sürmektedir. Güneş yanıklarında kullanılabilecek bitkilerden bir tanesi salatalıktır. İçerisinde bulunan su özlü ve nemli yapısı ile derinin kendini onarmasını hızlandırmaktadır. Deriyi iyileştirici bir yapıya sahip olan salatalık farklı cilt ürünlerinde de kullanılmaktadır. Tatil dönemlerinde güneşlenmek ve keyif sürmek güzel bir etkinliktir. Ancak güneş altında korunmaksızın uzun süreler kalmak sonrasında derilerde yanık sorunu oluşturacaktır. Güneş yanıklarının oluşumları durumunda kullanabilecekleri doğal ürünlerden bir tanesi ise çaydır. Çayın banyo suyu içerisine katılması ya da yanık olan deri üzerine uygulanması iyi bir tedavi yöntemi olacaktır. Güneş yanıkları oluşumları sırasında lavanta yağı kullanmak hem deride oluşan ağrıyı azaltır hem de yanıkların onarılmasını sağlar. Lavanta yağı içerisinde bulunan özler sayesinde deri daha hızlı bir onarım sağlamaktadır. Doğal bir tedavi yöntemi olarak kullanmak ve iyileşmesini sağlamak iyi olacaktır. Elma sirkesi farklı birçok yararı ile bilinen doğal ürünlerdendir. Elma sirkesinin özellikleri arasında pH dengesini sağlayabilmesi bulunur. pH dengesini sağlaması güneş yanıklarına da iyi gelecektir. Duş sırasında banyo suyunu eklemek için elma sirkesini seyretmek gerekir. Direkt olarak değil bol suyla katılarak kullanılmalıdır. Güneş yanıklarını evde tedavi etmek doğal olarak mümkündür. Yaz ayları içerisinde ve tatil sırasında oluşabilecek rahatsızlıklar için kullanılan bitkisel ürünler iyileştirecektir. Güneş yanıkları, ağrı oluşumu ve acı vermesi mümkün olan rahatsızlıklardandır. Bu nedenle oluşumundan hemen sonra evde tedavi etmek gerekmektedir. Güneş yanıkları için gereken doğal çözümler her evde bulunabilmektedir. Özellikle yoğurt ve diş macunu kullanılarak ağrının geçmesi ve derinin onarımını sağlayacaktır. Bu iyileşme süresi yanıkların durumuna göre değişebilmektedir. Ancak güneş yanığına ne iyi gelir sorusunun cevabı içinde bulunan doğal ürünlerle bu sorun aşılabilir.
Güneş yanıklarının daha hızlı iyileşmesi için deriyi sık sık nemlendirmek gerekir. Nemlendirmek için ise salatalık ve lavanta yağı gibi ürünler kullanılabilir. Aynı zamanda deriyi rahatlatmak için sık sık soğuk duş almak iyi gelecektir. Soğuk su ile deri onarımı hızlandırılmaktadır. Duş sırasında soğuk su ile elma sirkesini seyreltmek ve bu şekilde duş almak iyi bir çözüm olacaktır. Elma sirkesinin özellikleri ile soğuk suyun nemlendirici özellikleri deriyi hızlı olarak onarmaya yardım edecektir. Yaz aylarında rastlanan bu durumun oluşumu güneş altında uzun süreler kalma sonucunda derilerde yanıklar oluşmaktadır. Bu durum ciddi bir hal alabilmektedir. Ancak güneşlenirken ya da güneş gezintilerinde güneş kremleri kullanmak bu sorunu engelleyecektir.